Yeni bir villa turundan herkese merhabalar. Bugün ne Didim Akbük'teyiz. Manzaralı yerleri sizler için bulup paylaşmaya devam ediyoruz. Akbük merkezde 1,5 kilometre mesafede 310 metrekare brüt arsa payı 4+1 alt katta kapalı otopark veyahut spor odası olarak kullanabileceğiniz sinema odası, tenis masası koyabileceğiniz bir alanımız, 4 odamız, bir de ebeveyn banyolu, full deniz manzaralı, müstakil havuzlu bir villanın tanıtımı için geldik. Villaya tanıtımı havuz başından başladık. Fiyatımız 14 milyon 250 bin TL. Bu fiyattan pazarlık payımız da mevcuttur. Hemen salon alanımızdan çıkış yapabildiğiniz zaman hem gerek deniz ve doğa manzarası gerek de çok şık bir adet havuz alanımız bizleri burada karşılıyor. Yine salondan videolarda hep belirttiğimiz o veranda alanı diye bahsettiğimiz şey var ya, pergole dediğimiz, işte tam olarak bu. Bu buraya yapılmış, sizlerin yapmasına gerek yok. Yine çok şık spot aydınlatmalarla da donatılmış diyebilirim. Ön tarafta aşağı yukarı 15 ile 20 metrekare bandında çok güzel bir havuzumuz var. Yine burayı serinleme havuzu olarak kullanabilirsiniz. Yine havuzun motoru, denge tankı, her şey stabil, her şey faal. Sadece buraya taşınmanız için gelip bir pazarlık yapıp yerinde görmeniz gerekiyor. Yine hemen havuz başımızda bana göre sağ tarafında çok fazla abartılmamış bir bahçe peyzaj alanımız var. Evimiz full deniz manzaralı. Ege'nin masmavi manzarası ayaklarınızın altında diyebilirim. Çok güzel yapıldı. Aşağıda en altta spor odası, kapalı otoparkımız, müstakil havuzumuz, salon açık mutfak alanımız ve çok geniş bir bahçe alanımız var. Yine zeminlerde 60'a 120 seramikler tercih edildi. Villamızın etrafındaki döşemelerin hepsi. Dilerseniz aşağı kattaki araç otopark alanını, kapalı otoparka da arabanızı park edebilirsiniz. Veyahut dilerseniz buradaki otopark alanını da kullanabilirsiniz. Villamız iki cepheli. Ön cephemiz de aynı şekilde yol cephemiz var. Hem de villamızın bir diğer cephesinde de aynı şekilde yol var. Burası villamızın ön cephesi. Yani ana kapıdan giriş yapacağınız alan. Yine burada da bir veranda alanımız var. Çok güzel düşünülmüş. Dilerseniz buradan da giriş yapabilirsiniz. Şimdi hep beraber villamızın içini bir gezelim. Bu arada villamız akıllı sistem. Eve girerken çıkarken sadece tek tuşla giriyorsunuz. Bu da akıllı sistem panelimiz. Ben size kapıyı kapatayım. Dışarıda bayağı bir yağmurlu, rüzgarlı bir hava var. Hemen şuradaki paneli senden göstermeni istiyorum. Burada bir adet alt katta bir adet hem odamız hem de ortak kullanım banyo WC alanımız var. Alt kattaki odalarımızda ve salonumuzun seramiğinde, zeminde seramikler tercih edilirken üst katta ise zeminlerimize laminat parkeler kullanıldı. Yine bu alt kattaki oda aile bireylerinizden birinin özel durumu veyahut aile büyüğünüz varsa onlar için de çok güzel, ideal. Tavanlarımızda yine elmas kesim spot aydınlatmalar kullanıldı. Bence de çok şık duruyor. Yani mimari olarak, işçilik olarak beğeneceğiniz villa. Bu arada bu notu da söyleyeyim. Bu villa müteahhitten değil. Kendi tırnaklarıyla kazıya kazıya bir miktar para biriktirip kendi arsasının üzerine villa yapan bir inşaat işçisinin emeğidir bu villa. Bunu da not geçeyim burada. Hemen villamızın salonuna doğru bir gidelim.
Evin içi dışı ışıl ışıl, gayri ihtiyari manzara, deniz manzarası da bir o kadar güzel ve hoş duruyor. Yine burada kısmi ayrı mutfak olarak nitelendirebileceğimiz bir adet mutfağımız var. Dilerseniz buraya ada yapabilirsiniz. Veyahut buradaki sürgülü pencerelerden dışarıya daha rahat servis yapabilmeniz için de yine iki aşamalı pencere kondu. Yine çimstone duman grisi renkten çimstone bir adet seramiğimiz. Yine mutfak dolaplarımız beyaz renkten tercih edildi. Yine iki tezgah arasında 60'a 120 seramikte konuldu. Bence de çok şık duruyor. Buzdolabımızın yeri, yine set üstü ocağınızın geleceği alan, bulaşık makinesi, her şey ideal, her şey stabil. Yine tavanlarda çok şık elmas kesim spot aydınlatmalar ve burada gördüğünüz yangın alarmımız da faal bir şekilde duruyor. Yine burada aynı şekilde merkezi klima çıkışları, merkezi kamera çıkışları, merkezi uydu çıkışları, her şey yapıldı. Şöyle bir köşeye geçer misin sana zahmet? Buradan havuz alanına çıkabileceğiniz iki adet iki aşamalı sürgülü kapımız mevcut. Havuz alanında gerekli pergole yapıldı. Siz dilerseniz etrafını camla kapatıp bir kış bahçesi haline geçirebilirsiniz. Zeminlerimizde yine 60'a 120 seramikler kullanıldı. Binamızda merkezi kat kalorifer sistemimiz de var. Şimdi hep beraber bir aşağı inelim. Oradaki kapalı otopark ve sinema odası, yani spor odası yapabileceğiniz yere bir göz atalım. Burası villamızın aşağı katı. Kapalı otopark alanımız. Şurayı bir göstermeni istiyorum. Yine kilit parke, 8 santim kilit parke taşlarla döşendi burası. Sizler eğer şayet misafiriniz falan geldiği zaman az önce videonun başında belirttiğim evin girişindeki açık otopark alanını kullanabilirsiniz. Şayet gurbetçiyseniz burada bir aracınızı bırakmak istiyorsanız veyahut arabanız fazla geliyor, bir aracınızı da burada muhafaza edebilirsiniz. Çok geniş bir alan. Şuraya aracınızı park ettiğinizi varsayarsak şayet burada da çok şık bir tane beyaz bir panel konuldu. Buna da sinema odası olarak kullanabilirsiniz. Buraya bir tepegöz koymanız, yansımayı buraya yapmanız, burayı sinema odası olarak çok rahat kullanabilirsiniz. Zeminlerde yine 60'a 120 seramikler var. Hemen araç otoparkının önünde ise demirden ızgaralar kondu. Gelecek yağmur suyu aşağıdaki borudan, tahliye borusundan tahliye edilsin diye. Zeminlerimizde yine duman grisinden mermerler tercih edildi. Merdivenlerimiz, merdiven korkuluklarımız ise alüminyumda. Şimdi hep beraber bir üst katımıza doğru çıkalım. Şöyle bir merdiven üst katta geldik. Üst katta 3 adet odamız var. Biri ebeveyn banyolu. Önce ortak kullanım banyo WC alanını bir göster. Burada çocuk odası büyüklüğünde bir ortak kullanım banyo WC alanımız var. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi veya termosifon koyabilirsiniz. Yine iki aşamalı açılır bir adet duşakabinimiz. Yine kerasta Hilton banyomuz ve gömme klozetimiz. Şöyle bir merdiven boşluğunu bir gösterir misin? Merdiven boşluğunda 3 adet penceremiz var. Üçü de tam açılır. Bu da evin daha da aydınlık olmasını sağlıyor diyebilirim. Üst kattaki ilk yatak odamızdayız yine. Şöyle bir içeri git istersen. Şöyle bir çek. Burası bir çocuk odası. Öyle çok fazla büyük değil. Yani diğer odalara nazaran biraz küçük kalıyor. Çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Genç odası diye kullanabilirsiniz. Hemen ön tarafımızda bir balkon alanımız var. Yine oradan da deniz manzarası çok güzel gözüküyor diyebilirim. Belki kamerada güzel gözükmez ama Siz buraya gelip yerinde gördüğünüz zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yine tavanlarımızda elmas kesim spot aydınlatmalar kullanıldı. Yine göbekte aynı şıklıkta asma tavan kullanıldı ve çok şık da bir elmas kesim spot aydınlatma konuldu diyebilirim. Hemen bir diğer odamıza geçelim. Aşağıda da belirttiğim gibi salon, mutfak zemininde seramikler, odaların zeminde ise laminat parkeler kullanıldı. Bu da bence daha hoş düşmüş. Seni şöyle şu köşeye alabilir miyim? Bu odamız da aşağı yukarı 9-10 metrekare genişliğinde. Yine buradan iki aşamalar açılır bir adet penceremiz var. Yine bu odamızdan da aynı şekilde deniz manzaramız hakim. Buradan da çok güzel deniz görebiliyor diyebilirim. Yine tavanlarımızda elmas kesim spot aydınlatmalar kullanıldı. Yine aynı şekilde zeminde seramikler ve yatak başlığınızda geleceği alana çok güzel bir adet tek taraflı yanar bir adet aplik konuldu. Hep beraber son yatak odamıza, ebeveyn banyosu olan yatak odamıza bir geçelim. Burası ebeveyn banyolu yatak odamız. Diğer odalarımıza nazaran çok geniş, yaklaşık 12-13 metrekare genişliğinde. Yine ön cephemizde bir adet Fransız balkonumuz var. Panjurumuzu açamadık. Herhalde ufak bir sorun var. Hemen sol tarafında bir adet ebeveyn banyosu. Odanın genişliğine bakar mısınız? Yani diğer odalara nazaran baktığınız zaman burası çok geniş kalıyor. Yine yatak başlığınızın geleceği alan, yine aynı şekilde asma tavanda elmas kesim spot aydınlatmalar. Şu ortak kullanım banyo WC alanını göster, sonra beraber balkonu gösterelim. Merkezi uydu sistemimiz, yine merkezi klima sistemimiz, her şeyimiz faal, alarmına kadar takıldı. Sizleri bekliyor diyebilirim. Burası Altınkum sahile 20 kilometre, Akbük merkeze ise 1,5 kilometre mesafede. Sizden Didim Akbük arası totalde 20 kilometrelik bir mesafede. Şöyle bir deniz manzarasında bir çek. Full deniz manzaralı, panoramik deniz manzaralı bir yer tanıtıyoruz. Şayet bu manzara eşliğinde yazlık arayanlar varsa onlara da ilanın duyurulur. Videoyu kısaca sizler için derleyip toparlayabilirsek şayet Didim Akbük'teyiz. Full deniz manzaralı 310 metrekare brüt arsa payı olan 4+1 bir odası ebeveyn banyolu 3 katlı triplex tam müstakil bir villanın tanıtımını yaptık. Fiyatımız 14 milyon 250 bin lira. Sürçülisan ettiysek affola. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.